Patronu Önder Bey'le konuşacağım. Önder Bey makul adamdır.
Evet anne, belki Önder Bey'le konuşursak Mazhar ablamı eski haline dönmesi için ikna edebilir.
Ablasıymış laf. Yani hey Allah'ım, hey Allah'ım, ben ne yaptım da bugünleri görüyorum acaba? Yani artık Ruşen amcanın oğlu Sedat'ı da örnek gösteremeyeceğim. Aman keşke doğurmasaymışım. Zaten doktor 6 aylıkken aldır demişti de ben kabul etmemiştim.
Belki hala geç değildir anne.
Sus, salak salak konuşma. Yani bazen benim kızım olduğundan şüphe ediyorum vallahi. Hop!
Oo, Menkoş'la Firdoş geldiler. Sevgilim, şenlik başlıyor.
Mazhar ablayı mı görmeye geldiniz?
Çekil bakayım önümden. Meraklı zibidi sen de. Mazhar. Oğlum kızım bak. Yol yakınken gel eski haline geri dön. Ha?
Yolun yakınlığı uzaklığı mı kalmış Menkıbe Hanım? Mazharcığım tercihini çoktan yaptı. O artık küçük bir hanımefendi.
Anne, lütfen böyle yapma, her şeyi daha da zorlaştırıyorsun. Ben halimden memnunum. Anne.
Müfit Bey, inşallah siz abimin bu durumundan etkilenmemişsinizdir.
Nasıl yani?
Yani siz de onun gibi kadın olmak istemiyorsunuzdur umarım.
Tabii ki hayır.
Of Allahım Allahım şükürler olsun.